Hanımlar, beyler, ben Cemil Vardar. Kültürel ve bilgilendirici içerikler için doğru yöndeki kanalınız televizyona hoş geldiniz. Her zaman ne diyorduk? O harfiyle değil, Ö harfiyle yazılır televizyön diye. Bugün size harika bir konudan bahsedeceğim ve sizi harika bir yere götüreceğim. Özellikle koleksiyonerler ve müze meraklılarının mutlaka gezmesi gereken bir yer. Peki burası neresi ve burası nerede? Burası bir para müzesi. Devr-i Alem Para Müzesi. Nerede? Gaziantep Karagöz Mahallesi'nde bulunuyor. Peki bu müzeyi özellikle niye anlatıyorum? Vakit kaybetmeden hemen konuya girmeye çalışayım. Size önemli bir isimden bahsetmeye çalışacağım. Esat Kaplan. Kendisi yıllarca Hollanda'da yaşamış. otuz bir yıl boyunca iki yüz farklı ülkeden tam dört ton ağırlığında para topluyor ve bunu bir koleksiyon haline getiriyor. Oldukça ilginç, öyle değil mi? Düşünsenize, iki yüz farklı ülke, otuz bir yıl boyunca para topluyorsunuz ve tam dört ton ağırlığında. Hayır, daha da ilginç bir şey var. Nedir bu ilginç olan şey? Müzede Osmanlı dönemine ait Emevi, Selçuklu, Bizans dönemine ait birçok para ve sikke bulunuyor. Ve dünyada böyle bir müze sadece bizim ülkemizde ve Gaziantep'te. Ben Cemil Vardar olarak bu tür hikayeleri özellikle çekmeye çalışıyorum ki aslında karşıma tesadüfen de çıkıyor. Çok da hoşuma gidiyor açıkçası. Ülkemizde çoğumuzun bilmediği çok önemli sanatkarlar yaşıyor arkadaşlar. Mesela Mardin'de tanışmış olduğum Cihat Bey vardı. Cihat Bey bir sanat yapıyor. Bu sanatı da dünyada ondan başka yapan yok. Yani Soner kendisi. Ne yapıyordu? Bakır levhaları kesmeden onları kabartarak, döverek onlara şekiller veriyordu. Ve bu kişi UNESCO tarafından koruma altına alınmış bir insan. Ve yine kim vardı? Haydar Bey vardı Bitlis'te. Haydar Bey ne yapıyordu? Haruk. Yani harik sanatı yapıyordu. Keçi kılı ve kendirden ayakkabı yapıyor kendisi. Bir gelenek görenek aslında. Unutulmuş bir gelenek. Çok şükür ki Haydar Bey gibi insanlar, Cihat Bey gibi insanlar böyle güzel sanatları devam ettiriyorlar. Bizim de bunların kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ben de Cemil olarak bunları fark ettiğim zaman çekip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Gaziantep'le ilgili konuşacak o kadar çok şey var ki ama biz bir mola verelim. Gelin hep birlikte Para Müzesi'ne gidelim.
Burada Gaziantep Devr-i Alem Para Müzesi olarak çocuklarınıza, torunlarınıza bir miras bırakmayı planlıyoruz. Öncelikle onu söyleyelim. Burası eğitime dayalı bir şeydir. Eski paramda Türkiye cümle yazar, şu anda mevcut paramda cüm yazar. Sebebi ise cüm kelimesi yüz yıl önce o ordu ile yazılmıştır. Dışarı çıkmadı. Cemi cümle, cümle cemaat, cümleten, cümle kapısı, cümle kurdan gelir. Paramızın basıldığı yer bakın Amerika'dır. Vahim bir durumdur. Sonra paramızın basıldığı yer, pardon sayın abim. Bakın burada yazar Thomas Deleur Limited şirketi İngiltere yazar, bak görüyorsunuz. Bunlar da hocam Osmanlı'da kullandığımız kaymeler. Diğer adıyla da evrak nakdiye nakit anlamında kullanılan belgedir. Osmanlı'daki para bilim dalının adı da meskukattır. Hocam burada da Fransızca livre, Türk yazar Q ile yazılmıştır. Pekala neden bizim paramızın üzerinde Amerikan, İngiliz, Fransız ve diğer menşeiler vardır? yirmi Aralık bin sekiz yüz seksen birde ne oldu?
yirmi Aralık bin sekiz yüz seksen birde Genel Borçlar İdaresi olan Duyun-u Umumiye kurulmuştur. Şu anda Duyun-u Umumiye hala e, işlevini devam ettiriyor. Hatta kısa bir anekdot anlatayım ben size. Kısadan özle. Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki ne? Bizim beş yüz tane üniversitemiz var diyor. Tamam eyvallah baş tacı. Ama sen diyorsun Merkez Bankası müdüresini Amerika'dan atama getiriyorsun. Türkmüş olabilir. Sen beş yüz tane üniversitene ve tüm iktisat profesörlerine, ekonomistlere, işletmecileri yok sayıyorsun. Bence yanlış. Ha Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan ses, sesleniyorum sizin sayenizde. Siz kendi söylediğinizi kendiniz inanıyor musunuz? Hemen diyorsun ki benim beş yüz tane üniversite yaptım diyor. Her şehirde üniversite var diyorsun. Ama diğer taraftan sen üniversitelerini ve profesörlerini yok sayıyorsun. Çok özür dilerekten söylüyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza. Biz burada önce buraya sahip çıksın, biz buradan çocuklarımıza anlatalım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti para basma yetkisi kendisinde değil kardeşim. Franchising'dir. Biz Türkiye Cumhuriyet miyiz, Türkiye Cumhuriyeti miyiz? Biz Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Bazıları diyor ki işte tüm dünya öyle. Bana her tüm dünyadan kardeşim. Öbürü acı yer, öbürü tatlı yer. Ben kendime bakmalıyım. Mustafa Kemal ve arkadaşları büyük bir mücadele sonucu gel buraya. Gel abi. Vallahi artık ipin ucunu kaçırdık. Ben her türlü cezaya artık hazırım. Bakın burada harf devrimi yapılmamış. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde bak burada ne yazar? Türkiye Cumhuriyeti.
Hı hı.
Bunu alıyor. bin dokuz yüz yirmi yedide. Ama adam bin dokuz yüz otuzda geldiğinde mecbur vermek zorunda kalıyor. Yoksa diyor ki ben seni tanımam diyor. Ve o yüzden de burada Türkiye Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'dir. Aynı ikisi de aynı işlevi görüyor.
Evet.
Vahim bir durum bence. Ve biz burada bununla ilgili cezalar alıyoruz kardeşim. Ben tımarhaneye kadar koydular. Para müzemiz dünyada ilk ve tektir. Örneği yoktur. Çünkü biz bunu Voice of American televizyonları yayınlamaya kalktığında araştırma yaptılar. Aylarca sonra dediler ki evet bu adam dünyada ilk ve tektir diye yazdılar.
Kaç yıldır abi burası var?
Burası Gaziantep'teki müzelerin lokomotifi ilktir. Ve buraya sahip çıkma. Bizi müze diye tanımıyorlar.
Hmm.
O yüzden biz ne yaptık? Müze tanımıyoruz. Kalay var kardeşim, bize müze yaparız dedik. İl Kültür Müdürlüğü Bakanlığı dedi olur mu? Kardeşim sana ne, ben M'yi ters çevirdim. Sen burada aynısını yapıyorsun. Ha burada da yazar müze diye.
Evet.
Para müzesi.
Çok pardon, geçebilir miyim?
Yani bakın burada yazar. Para müzesi. M'yi ters çevirdim. Bakanlık dedi ki olur mu abi dedi ya. Vallahi dedim sen dediğin oluyorsun. Sen tut bana peynire müze kuruyorsun. Sen bana baklavaya müze kuruyorsun. Fıstığa müze kuruyorsun. Baharata müze kuruyorsun. En önemlisi niye bana müsaade etmiyorsun? Etmez. Kapkacak müzesi kurmuşsun bana. Mutfak müzesi kurmuşsun. Hamam müzesi kurmuşsun. Tamam bizim kültürümüz var ama e, bakacağız aslında milyonlarcası var.
Sen buraya sen sahip çık. Sayın Cumhurbaşkanım, sen bana sahip çık. İlime sahip çık. Sen beni ça- Hollanda'da çağırdın geldin mi? Hollanda'da çağırdım geldim. Ben senin Hollanda'da çay içtim mi? İçtim. Sana proje sundum mu? Sundum. Bana gel dedin geldim. Ama bana benim başıma gelmeyen şey bırakmayın Sayın Cumhurbaşkanım. Sizi seviyorum, hoşça kalın. Benden korkanın karşıya kalırsın lan bundan sonra.
Abi bu koleksiyonu hazırlamak ne kadar süre aldı?
Abisi Adıyaman Spor. Bak burayı gezmediniz. Masada paralar var.
Şöyle ben size biraz burayı gezdirmeye çalışayım.
Siz burayı bir sene Batuhan Bey, şimdi burada ben sizi ikiye kalıyorum.
Gerçekten etkileyici bir yer. Yine ee, şok yaşıyorum açıkçası.
Ee, Batuhan Bey anlatamazsın. Bunlar senin işin. Sana ben baskı yapacağım Batuhan. Sana bu şey, şeytan gibi yapacağım, cin gibi yapacağım seni.
Ayko. Ayko. Gerçek beş T L. elli T L de var. Ama geçersiz hepsi. Bak. Dolar. Bak bunlar geçersiz ama bunlar gerçek.
Ben de şunu anlamıyorum.
Ayko gelsene.
Yani böyle kıymetli müzelere burası akın akın olması lazım.
Ya bu şeyi koyayım mı?